Elektrik eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda yerli üretimimiz olan Entes markası MCB 9 zaman rölesinin istek bir videomuz vardı. 5 saat kapalı olacak, 2 dakika açık olacak bir flaşör devresi istemişler. Biz de bunun ayar videosunu çekip sizlere paylaşmak istiyoruz. Öncelikle bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Entes firması gerek kalite gerek teknik servise bizlere destek sunmaktadır. Ürünleri gayet kaliteli. Ben gönül rahatlığı sizlere tavsiye ediyorum. Ben kullanacağım devrelerde, yani panolarda önce Entes firmasından bu şekilde ürünleri talep ediyorum ve toptancılardan ürünü alıyorum. Çünkü ürünlerin her zaman arkasında duruyorlar ve de zaten yerli üretimimiz. O yüzden destek olmamıza fayda vardır. MCB9 zaman rölemiz 4 fonksiyonu mevcuttur. Şu yukarıda görmüş olduğunuz iki tane tırnaklar bizim 4 tane modu seçen tırnaklardır. T10 modu, T-off modu, açık flaşör ve kapalı flaşör olacak şekilde ayarlanmaktadır. Bizden istenilen 5 saat kapalı olacak. Yani bir cihaz 5 saat kapalı olacak. 2 dakika açık olacak. O yüzden biz buradaki iki tane tırnağımızı flaşör olarak ayarlayacağız. Flaşör ayarlayacağımız zaman ise en üstteki solda, onun alttaki sağda oluyor. Bu modda önce kontakları yer değiştirmez. Enerji verdiğimizde önce T-off süresi kadar bekler. Daha sonra T-on süresi kadar çıkış verir. Yani T-off süresi bekler dediğimiz şu iki nolu bizim açık kontağımız, 3 nolu ise kapalı kontağımız. Enerji verdiğimizde bu modda 2 nolu açık kontağı açık kalır. 3 nolu kapalı kontak kapalı kalır. T-off süresi geçtikten sonra sistem kontakları yer değiştirir. Açık kontağı kapatır, kapalı kontağı açar. Yani burada da T10 süresini ayarlar. Şu yukarıdaki tripodumuzun T10 süresi şu 1, 2, 3 olan gösterilen, bakın burada T10 yazıyor. T10 kısmı ise bizim devrenin ne kadar açıkta kalacağı kısmını buradan ayarlıyoruz. T-off ise şu alttaki 3 tanesi ve çarpan ise buradakidir. Burada T-off yazıyor zaten. Bu şekilde şimdi ayarlayacağız. Önce 5 saat, yani 5 saat kapalı kalacak T-off süresini ayarlıyoruz. 5 saat dediğimiz zaman şuraya bakıyoruz hemen şimdi 10H var. Buradaki ayarlar, bakın bir yukarıda ayarlı kısım var resimli. Bir şu altta var. Bir de şu yan tarafta gözükmekte. Yan taraftaki biraz daha büyük. Şöyle çevirmek istemiyorum. Şimdi yan taraftakine daha net anlaşılıyor. Şurada 10H diyor. 10H dedi 1 ile 10H. H saattir zaten. Bizim çarpanımız birden başlar. 10 saat olduğu için maksimumu söylüyor, gösteriyor burada. 1'den 10'a kadar. Biz çarpanımızı ona göre ayarlıyoruz. Şimdi burada bakın 10H diyor ama şurada 1, 2, 3 tırnakları mevcut. 1, 2, 3 numaraları mevcut. Bizim de burada her T-off'un ya da T-on'un 1, 2, 3 tırnağı mevcut. 1, 2, 3 tırnağı mevcut. Biz şimdi T-off ayarlayacağız.
Bir nolu tırnağımız açık renkte. Bakın şurada da açık renk ve kapalı renk olarak gösteriyor. Biz buradaki açık rengimiz solda kalacakmış. Yani şurası açık olduğu için solda kalacak. Buraları koyu sağ tarafı çekmemiz gerekiyor. Çünkü şuradaki koyu sağ taraf hangileriymiş? 2 ile 3'ü sağa çekiyoruz. Şöyle 2 ile 3'ü sağa çektiğimiz zaman biz şu çarpanımızı 1'e ayarlarsak 1 saat, 2'ye ayarlarsak 2 saat, 3'e ayarlarsak 3 saat, 4'e ayarlarsak 4 saat, 5'e ayarlarsak 5 saat. Şöyle şuradaki oku 10'a çevirsek 10 saat olacak şekilde ayarlanıyor. Bizden 5 saat istenilmiş. Şöyle 5 saate ayarlıyoruz. Şuradaki ok rakama bakacakmış şeklinde ayarlıyoruz. Bu kapalı kalma süresi. Şimdi bizden bir de 2 dakika açık kalmasını istiyorlar. Şimdi burada da şuralar saniye kısmı, şuralar dakika kısmı 10M. 10M'de 10 dakika, yani 1 dakika ile 10 dakika arası şuradan ayarlıyoruz. Biz de T10 ayarlayacağız. 1 ve 2 açık renkte. 1 ve 2'yi o zaman solda bırakıyoruz. 1 ve 2 açık renkteymiş. 3 nolu koyu renkte. Yani şuradaki 3'ü T10'un 3'ünü sağ tarafa koyu olan kısma çekiyoruz. Dakika olarak ayarlıyoruz. Şimdi çarpanımız 1 ayarlarsak 1 dakika, 2'ye ayarlarsak 2 dakika, 3'e ayarlarsak 3 dakika, 10 ayarlarsak 10 dakika. Yani çarpanı 1 1 gidiyor. Şöyle biz bunu 2 dakika istediği için şuradaki ok kısmını 2'ye göre ayarlayacağız. Şöyle 2'ye göre ayarladık. Şimdi enerjimizi verelim. Enerjimizi verdik. 10 ışığı yandı ama out ışığı yanmadı. Yani biz şu anda 5 saati saymaya başladık. 5 saat sonra şuradaki out ışığı yanacak. Çıkış verecek. Açık kontağı kapatacak. Kapalı kontağı açacak. Bizim şu anda burada açık kontağımız açık halde. Çünkü out ışığı yanmıyor. Out yandığı zaman şu 2 nolu açık kontağımız kontağını kapatarak çıkış verecek ve lambamız yanacaktır. Sistem bu şekilde. Sizden istediği bir zaman dilim ayarı varsa bizlere söyleyebilirsiniz. Müsait olursa sizlere videonu çekip bu şekilde paylaşım yaparız. Elektrik bağlantısı zaten birçok videolarım var benim Entes MCB 9 ile ilgili. Buradan onları da kanalımda arayarak sizler de ulaşabilirsiniz. Dilimin döndüğünce aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Umarım bu da faydalı bir video olmuştur. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Gününüz elektrik ile aydınlansın diyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.